Şimdi anladın mı tatlım?
Ha, tamam şimdi anladım.
Hı.
Al kızım.
Bu ne baba?
Cep telefonu al.
Bu ne Haluk?
Ya içeride öyle boş boş duruyordu. Ben de Zeynep'e veriyorum. Kızım arkadaşlarını ara, mesajlaş, internete gir, serbestsin.
Bunu kabul edemem baba. Cep telefonu kullanmak için çok küçüğüm ben.
Aferin sana kızım, aferin sana.
Kızım cep telefonu veriyorum sana. Kızmayacağım, al.
Yok istemiyorum.
Çocuk istemiyor Haluk, niye ısrar ediyorsun?
Eğer bu çocuksa havuç kafa neydi o zaman?
Hocam ne alakası var?
Minik Çetinoğlu ters köşe yaptı.
Ha sen bizim çocuklarımızı niye karşılaştırıyorsun yani? Duygu başkaydı, Emre başkaydı, Zeynep başka.
Belli.
Stratejiniz işe yaramadı Haluk Bey.
Ben odama gidip kitap okuyacağım.
Tamam tatlım, bunu da al.
Zeynep hiç boş ver kitap okumayı falan. Gel oturalım burada beraber böyle ailece televizyon seyredelim.
Baba sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet Haluk, sen ne dediğinin farkında mısın?
Farkındayım kızım. Diyorum ki burada boş ver böyle birlikte televizyon seyredelim. Yani kitap okuyup da ne olacak? Ha? Bak Duygu o kadar kitap okudu, hukuk kazandı. Şimdi ne yapıyor? Çocuk bakıyor.
Canım bu geçici bir süreç. Evet şu anda çocuğuna bakıyor ama bir zaman sonra kaldığı yerden kariyerine devam edecek.
Ya tabii tabii. Boş ver kızım. Bir gece kitap okumazsan bir şey olmaz. Kal burada beraber televizyon seyredelim.
Baba benim bir ritmim var. Bunu bozamam. Programın dışına çıkamam. Bu akşam kitap okumam lazım.
Yavrum, güzel kızım. Sen iyisin değil mi? Böyle hasta falan değilsin.
İyiyim baba.
Haluk'cum kızımızı rahat bıraksan da o da gidip şöyle odasında rahat rahat kitabını okusa.
Hayır bırakmam. Çünkü bu çocukta bir tuhaflık var. Yani çocuk dediğin böyle olmaz. Çocuk dediğin yaramazlık yapar, haytalık yapar, tembellik yapar. Böyle odasına gidip de ders çalışmak istemez, kitap okumak istemez. Ne ister? Para ister, cep telefonu ister. Biz böyle gördük.
Baba ben senin bildiğin çocuklardan değilim.
Haluk Bey, Zeynep'i Turuncu Hüseyin'le karıştırmayın lütfen, tamam mı?
Babacığım izninle odama gitmek istiyorum. Kitap okuyup uyuyacağım. Yarın erkenden yüzme antrenmanım var.
Ya boş ver yüzme antrenmanını, yarın da gitmeyi ver.
Haluk mutfak.
Hayır, salon. Yani artık tartışmalarımızı çocuklar duymasın diye mutfakta yapmak zorunda değiliz.
Zeynep duyacak ama mutfak.
Duysun. Bu çocuk da duysun. Diğer çocuklar duymadı da ne oldu? Havuca bak, hala ortada yok.
Baba yanımda tartışmayın lütfen. Psikolojim bozuluyor.
Yok bebeğim biz tartışmıyoruz. Sadece böyle babanla yüksek sesle sohbet ettik. Gel biz seninle odana gidelim. Gel ben seni odana götüreyim. Gel sen. İyi geceler babası.
Hasbinallah ya. Bir tane normal çocuğum yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.